Türkiye'nin içeceği Sarıyer Kola sunar. Gönül Dağı müzik dedem hep derdi. İnsan saklı bir hazinedir. Öyle bir hazine ki kırk kilidi var ama açacak anahtarı yok. Gerçekten de doğruymuş. İnsanın içinde öyle derin kapılar var ki her biri ayrı bir sır saklıyor. Sözler, cümleler. Sadece o derinlikten yansıyan silik gölgeler. Asıl olanı gözle görmek mümkün değil. Benim de bir Erkan'ım var. İçimde kaybolmuş, derinlerde sessizce bekleyen bir Erkan. Müzik, bir tebessümün arkasına gizlediğim, kaçmaktan başka çare bulamadığım bir yanım. Müzik, kimse bilmez, içimizde kopan fırtınaları. Kimse anlayamaz, savrulup durmanın ne demek olduğunu. Müzik evler, sadece birer durak. Ruhunun ait olmadığı hayatlar. Kimse farkında bile değil. Ben, ömrümü sürgünlerde tükettim. Kimse duymadı. Şimdi, şimdi gerçeğin tam ortasındayım. Şimdi evime döndüm. Müzik. Ama ya içimde kalan boşluk? Sürgünlerin bıraktığı izler ne zaman silinecek? Bilmiyorum. Müzik. Allah'ım, hadi artık. Nerede kaldılar? Aradım, yoldayız dediler. Birazdan gelirler dediler. İnanma, o Erkan kesin yine bir plan peşinde. Anne, böyle konuşmak doğru mu Erkan abi hakkında? Yanlış mı? Kaçırmadı mı seni? Kardeş mi, düşman mı belli değil. Vallahi ben de bilmiyorum. Bak işte, geliyorlar, geliyorlar.